İyi ki yapmışım dediğim şeyler planlı ve istikrarlı çalışmak, önemsiz konu, soru demeden her bilgiyi öğrenmeye çalışmaktı. Keşke yapmasaydım dediğim şey yok. Hedefim için yapmam gereken her şeyi yaptım.
İyi ki yapmışım dediğim şeylerin başında kendime inanarak ve güvenerek çalışmak olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak haftalık yaptığım program ve analizlerin bana gerçekten büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Üçüncü ve son olarak da bölüm denemelerinin özellikle matematik kısmında büyük yardım dokundu bana. Keşke yapmasaydım dediğim şeylerde de kendimi sürekli birileriyle karşılaştırmak süreç içinde beni çok umutsuzluğa sürüklediğini düşünüyorum.
İyi ki yapmışım dediğim şeylerin başında çok çalışmak geliyor öncelikle. Hiçbir şekilde durmadan çalışmak geliyor. Sürekli her gün aralıksız bir şekilde tabii bazı küçük molalarla birlikte bunu bir düzen haline getirip ders çalışmayı, hayallerim için çalışmayı bir düzen haline getirmek, bunu süreklilik haline getirmek iyi ki yapmışım dediğim bir şey oldu. Çünkü bu bana sadece ders çalışma alışkanlığı da kazandırmadı, bir sorumluluk alışkanlığı kazandırdı ve hayatımın her alanında artık işime yarayacak bir şey. Keşke yapmasaydım dediğim şey ise 9 ve 10. sınıftayken üniversite sınavının başladığının farkında olsaydım kesinlikle. Çünkü biz çok geç farkına vardık açıkçası. Pandemi de girdiği için araya. 11. sınıftan sonra işin ciddiyetinin farkına vardık ama üniversite sınavı 11'de ya da 12'de değil, 9. sınıfta siz liseye geçtiğiniz gün başlıyor aslında. Çünkü gördüğünüz her konu çıkıyor. Öğrendiğiniz her bilgi yarın öbür gün önünüze geliyor. 11 veya 12. sınıfta kullanmanız gerekebiliyor. Bunlara aşina olmamak rakiplerinizin önünde sizi geriye çekiyor. Keşke yapmasaydım dediğim, keşke yapsaydım dediğim de budur. Keşke 9 ve 10. sınıfta bunun işin farkında olsaydım.
İyi ki yapmışım dediğim şey soruları sadece çözmekle bırakmayıp yanlışlarıma da dönüp o sorunun yanlış tarafını öğrenip ondan sonra aynı tarz soru çıktığında bir daha yanlış yapmamaktı. Keşke yapsaydım dediğim şey ise bazı dönemlerde çalışmayı bırakmıştım. Ümidimi kaybetmiştim. Keşke hiç bırakmadan, durmadan çalışsaydım. O beni çok pişman etmişti.
Öncelikle iyi ki yapmışım dediğim şey bu sınav sürecine, üniversite sınavı sürecine 11. sınıftan itibaren başlamış olmam. 11. sınıfın başından itibaren düzenli olarak çalışmaya başladığımı söyleyebilirim.
Bunun bana 12. sınıfta ve sınav anında çok çok yardımcı olduğunu biliyorum ve bu çok önemli. İyi ki yapmışım dediğim şey bu aslında. Birazcık daha sürece erken başlamak. Bunun önemli olduğu gerçekten aşikar. Çünkü ne kadar erken başlarsanız konular o kadar zihninize yerleşik kalacak ve bu da sizin sınavda hiç zorlanmadan o soruları gördüğünüz anda tak diye yapabilmenizi sağlayacak. Bu yüzden iyi ki yapmışım dediğim şey bu. Keşke yapmasaydım dediğim şey de 11. ve 12. sınıftayken denemeleri çözdükten sonra denemelere tekrar dönüp bakmıyordum ben ilk başlarda. Bunu sakın ama sakın yapmayın. Bu keşke yapmasaydım dediğim şeylerin en başında geliyor. Denemelerden çıktıktan sonra denemeleri alıp onun üstüne uğraşın ve sakın soruları çözerken vazgeçmeyin. Yani çözemeseniz bile sonra onun üstüne tekrar tekrar düşünün. Bir 10 dakika bekleyin, sonra tekrar düşünün. Bu şekilde yaparsanız denemelerden daha çok verim alacağınıza inanıyorum.
Geri dönüp baktığımda keşke yapmasaydım dediğim şey soru defteri tutmak oldu. Çünkü defteri tuttuğumda fazla vakit kaybettiriyordu. Ayrıca denemeleri öğretmenlerimle yapabiliyordum. Yani soruyu soruyordum öğretmenime, teneffüste gidip soruyordum. Gerekirse derse giderken bile öğretmenime gidip soruyu sorduğum oluyordu. Ve iyi ki yapmışım dediğim şey ise TYT defteri tutmak oldu. Bunu nasıl yapabilirsiniz? 5 konulu, 6 konu ya da konusu fark etmeksizin bir defter alırsınız. Defterin ilk başına işte bu kısım matematik, bu kısım fizik, kimya, biyoloji bu gibi sıralamaları koyaraktan 9 sınıf, 10. sınıfta derslerde işlediğiniz şeyleri daha sonra bir öğretmenin yardımıyla, bu YouTube olabilir, ekstra öğretmen tutabilirsiniz. Bu şekilde yaparaktan deftere yazıp işinizi halledebilirsiniz. Ve bu gerçekten çok aşırı işime yaramıştı. Çünkü tekrar 11. sınıfta geri dönüp TYT defterimden tekrar ederek yani çok fazla öne gidebiliyordum konular açısından.
Bazen denemelerde düşük netler geldiğinde motivasyonum düşüyordu. Ancak inancımı hiçbir zaman kaybetmedim. Yeterince çalışırsam kazanacağımı biliyordum. Müzik dinlemek rahatlatıyordu beni.
Bu süreçte benim en büyük destekçim ailemdi. Ailemden gerçekten büyük katkı duyduğumu düşünüyorum. İkinci olarak da kendi motivasyonumu kendim sağlıyordum. Böyle umutsuz durumlarda kendimi ileriki hayatta karşılaşacağım güzel şeylerle motive ediyordum. Bu da ders ortamına dönmemde gerçekten bana yarar sağlıyordu.
Öncelikle bu şöyle oldu. Ben ve tabii ki de bu videoyu izleyen bütün kardeşlerim elhamdülillah Müslümanız. Elhamdülillah İmam Hatipliyiz. Allah'a şükürler olsun. Bizim için umutsuzluk diye bir şey olamaz. Çünkü umut bizler için Allah'tır. Biz umutsuzlardan olmayacağız. Yarınlar nasıl olursa olsun çalışıp daima Allah'tan ümit ederek savaşmamız gerekiyor. Çalışmamız gerekiyor hayallerimiz için. Çünkü bizim çalışmamız sadece bir makam mevki için çalışmak ya da bir para pul için çalışmak değildir. Bizlerin emeği Allah'ın rızasını kazanabilmek içindir. Ben umutsuzluğa kapıldığım gün olmadı Allah'a şükürler olsun benim. Ama tabii ki de bu süreç çok uzun bir süreç ve yorulduğunuz, düşmeye yakın olduğunuz, vazgeçmeye çok yakın olduğunuz zamanlar oluyordu. O dönemlerde kendime sürekli Allah'ın rızasını kazanmak için, vatanıma, milletime hayırlı bir evlat olabilmek için çalışmam gerektiği geldi. Çünkü bu sadece sizin başarınız olmayacak. Siz bir milleti temsil ediyorsunuz, bir İmam Hatip camiasını temsil ediyorsunuz. Ayrıca Müslümansınız. Bir Müslüman gencin umutsuzluğa kapılması diye bir şey olamaz. Bu süreçte de sürekli bunu anarak, en azından yorulduğunuzda namazlarınıza devam ederek, Allah'a şükrederek, Allah'a dua ederek bu süreçlerden atlatabileceğinize inanıyorum. Ben her zaman böyle yapıyordum.
Genel olarak da ben YouTube'dan okulun tanıtım videolarını veya kampüs turunu açıyordum. Ondan sonra o videolar sayesinde diyordum ki ben gelecekte burada olacağım, burada arkadaşlar edineceğim ve buradan yürüyüp gideceğim. Kendimi çok iyi yerlerde göreceğim diyordum. Genel olaraktan motivasyonumu ben böyle sağlıyordum.
Öncelikle umutsuzluğa kapıldığım çok fazla an oldu. Ben artık bu andan sonra yapamayacağım, bu andan sonra bittim ve sınav benim için iyi geçmeyecek diye düşündüğüm tonlarca an oldu gerçekten. Zordu benim için. Ama kendi açımdan, psikolojik açıdan bunu kendimle yalnız kalarak ve en başında zaten başarabileceğimi düşünerek bu yola başladığımı hatırlamakla bu umutsuzluğu aşabildim. Bazen insanın kendisiyle kalması gerekiyor. Hani kendisini bir sineye çekmesi ve düşünmesi, yapabileceğine gerçekten inanması ve tekrar bir gayretle tekrar başlaması gerekiyor. Ben bunları böyle aştım, bu umutsuzlukları. Dediğim gibi çok fazla yaşadım. Siz de yaşadığınızda bunu yaparsanız ben açıkçası bunun yolunuza devam etmeniz için bir de dayanak olabileceğine inanıyorum. Böyle.
Bazen denemelerde gerçekten kötü yaptığımız oluyordu. Özellikle son denemeler dalgalı geçmeye başlamıştı. Ve bir deneme geldiğinde 70-80 net yapıyorduk. Yani hatta bunun da altına düştüğümüz oluyordu ki bu artık Mayıs ayında falan olduğu zaman gerçekten çok acıtmaya başladı. Çünkü istediğin hedefin netlerine bakıyorsun, bir de kendi yaptığın netine bakıyorsun, çok aşırı kötü olduğunu falan düşünmeye başlıyorsun. Ama işin açıkçası kendini tekrar ümitlendirdiğinde ve ben bunu yapabileceğim dediğinde iş yavaş yavaş olmaya başlıyor.
9. sınıftan beri OBP'nin ne kadar önemli olduğunun farkındaydım. Bu sayede sınavlarıma çok çalıştım. Not ortalamamı yüksek tutmaya çalıştım. Bu sayede sınavda da birçok kişinin önüne geçtim. 9 ve 10. sınıflar bunun farkında değiller fakat 12. sınıfta üzülmemek adına buna çok dikkat etmeliler.
Ben ipin ucunu 9. sınıftan beri sıkı tuttum. Orta öğretim puanında da 12. sınıfa geldiğimde bir sıkıntı çekmedim. Çünkü 9. sınıftan zor veyahut da kolay sınav ayırt etmeksizin bütün sınavlara gereğince çalıştığımı düşünüyorum. Bunun da sonucunu 12. sınıfta OBP ortalama olarak aldım yani.
Sınavın 9. sınıfta başladığının farkına varamamak ağırlık başarı ortalamasını çok düşürdü benim için. Bunu engelleyebilmek için de her dersin ve her konunun çok önemli olduğunun farkına varmak gerekiyor öncelikle. Ve 9. sınıftan itibaren ya da eğer 9. sınıfta geç kalındıysa da 10. sınıftan hiç yoksa başlamak gerekiyor. Bu sadece bir puan olarak düşünmemek gerekiyor. Çünkü üniversite sınavında TYT denen bir gerçek var ve bu gerçekten sizin çok zamanınızı alıyor. AYT çok kıymetli. Eğer geç kalırsanız TYT'ye ayırdığınız zaman yüzünden AYT'den kırpmanız gerekiyor ve bunun yüzünden de başarınız az da olsa geriye çekiyor. Potansiyelinizin altında kalıyorsunuz. Bu yüzden 9. ya da 10. sınıftan itibaren işin ciddiyetine varıp sadece puan olarak işe bakmamak gerekiyor. Bunun bir üniversite sınavı süreci olduğunu farkına varmak gerekiyor. Ben buna inanıyorum.
OBP hakkında şunu söyleyebilirim. Benim 9. sınıftaki ortalamam 72 civarında bir şeydi. 12. sınıfta da 99,6 civarında bir şeydi. Bunu yapmama rağmen hiçbir zaman toparlayamadım OBP'yi. 9 ve 10. sınıftaki arkadaşlara söylemek isteyeceğim şey, OBP'ye çok çok önem verin. Çünkü OBP sizi çok fazla geriye atabiliyor. Hem sayısal alanda, hem eşit ağırlıkta, hem sözelde. Buna dikkat etmezseniz cidden sınavdan sonra çok büyük pişmanlıklar yaşayabilirsiniz.
Ortaöğretim başarı puanı sizi sınavda gerçekten ileri atabilen ve çok çok önemli olan ve işin ucunu baştan sıkı tutacağınızda başarı getirebilen bir şey. Bu yüzden 9. sınıftan ve bu video 9. 10. sınıflara yönelik olduğu için ilk senelerden ipin ucunu bırakmamak çok çok önemli. Derslerinize dikkat edin, ortalamalarını yüksek tutmaya çalışın. Zaten derslere düzenli çalıştığınız zaman sınav haftası sınava çalışmadığınız, öncesinde zaten dersi takip ediyor olduğunuz takdirde derslerde bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ben. Dediğim gibi çalışan karşılığını alır. Her şekilde alır. Yani bu 9. sınıfta, 10. sınıfta almazsa üniversite sınavında alır. Yani hayatta bir yerde çalıştıklarınızın, emeğinizin karşılığını illaki alırsınız. O yüzden çalışmaktan hiç vazgeçmeyin.
Dediğim gibi ipin ucunu baştan sıkı tutarsanız OBP konusunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Aynı şekilde 11. ve 12. sınıfta da yaşamazsınız.
9. sınıfta ve 10. sınıfta daha çok çalışabilirdim. Özellikle 9. sınıfta ortalamamı 85 yerine 90 üzeri falan tutsaydım bu sene YKS'de 600-700 kişi geri gelmezdim. Normalde daha iyi bir sıralama yapmama rağmen daha geri düştüm ki benden kötüleri de varmış. Ben kendimi en kötüsü gibi düşünüyordum. Benden daha kötülerini görünce de yani gerçekten insanların bu OBP yüzünden notlarının YKS sıralamasında sürekli geri geldiğini gördüm. O açıdan keşke 9 sınıfta ortalamamı 90-95 üzerinde tutmaya çalışsaydım ve bunu başaramadım ki eğer bunu başaramasam bile 10. sınıftan itibaren daha da yüksek notlar alıp yine OBP'mi daha da yukarı çıkartmaya çalışabilirim.
Hedefimi belirledim, hiçbir zaman inancımı kaybetmedim ve çok çalıştım.
Ailemin ve öğretmenlerimin desteğiyle planlı ve programlı kendime inanarak çalışmak olduğunu düşünüyorum.
Ana faktör bence çok fazla çalışmak, asla vazgeçmemek ve asla durmamak, asla pes etmemekti. Ama tabii ki de bu bireysel bir başarının yanında başka faktörler de bu başarıyı etkiliyor. Misal arkadaş ortamı çok önemli sizin için. Başarılı arkadaşlar, çok çalışan ve sizi sürekli ileriye götüren, sizi sürekli ileriye çeken arkadaşlıklar edinmek çok önemli. Bunun yanında çevre faktörü çok önemli. Çevrenizi çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Bir başarı ekosistemi yaratmanız gerekiyor. Odanızı, topladığınız odanıza kadar, yani ders çalışma ortamınıza kadar bu çok önemli. Hatta belki yani o okula gelirken yorulduğunuz sokaklar bile sizler için çok kıymetli. Çünkü onlar size vazgeçmemeyi öğretiyor olabilir. Her şey çok önemli bu süreçte. İyimser olmak çok önemli her şeyden önce. Başınıza ne gelirse gelsin. Yani bu çok uzun bir süreç dediğim gibi. Ne olursa olsun devam etmeniz gerekiyor. Başarının ana faktörü bence bu benim.
Başarımdaki ana faktör çevremdeki arkadaşlarım ve ailemin desteğiydi. Çevredeki arkadaşlar şöyle. Örnek bir tane arkadaşım çalışıyorsa ben de onu görüyorsam ben gaza geliyordum. Arkadaşım baktım benden yüksek bir net yapıyor. Diyorum ki ben onu geçmeliyim. Yarış haline giriyorduk. Tabii ki bu tatlı bir rakip, hırs. Arkadaşlarınızla böyle güzel bir çevre, çalışma ortamı kurabilirseniz başarınız daha da iyiye gidebilir. Ve bu sayede hayatınız daha da güzel yerlere gelebilir.
Tek kelimeyle bunu söyleyebilirim. Kararlılık ve devamlılık. Yani aslında olay tamamen devamlı çalışmadan geliyor, doğuyor. Çünkü mesela bir hafta çok çalışmak isteyeceksiniz. Böyle gaza geleceksiniz. Bütün konulara çalışmaya başlayacaksınız. Ama sonraki hafta söneceksiniz. Çalışasınız gelmeyecek. Başka şeylerle kafanız dağılacak. Bu çok normal. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunu ben de çok sefer yaşadım.
Ama bunu aşmanın yöntemi az ve öz çalışmak. Yani tabii ki az çalışın <laughs> yatın demiyorum ama hiç çalışmamaktansa her gün devamlı ve az çalışmak, yani her gün o masanın başına oturmanız gerekiyor. Öncelikle bu çok kesin ve bariz bir şey. Devamlılık olduğunu söyleyebilirim ben açıkçası tek kelimeyle. Devamlılığı sakın aksatmayın.
Bunu tek cümleyle özetleyebilirim: çalışmak. Bu kadar. Çok çalışacaksınız ve başaracaksınız. Başka bir yöntemi yok bunun.